Biraz klima açayım istersen.
Neden?
Soğuk mu?
Hayır, bunu şu yüzden soruyorum. Fiziksel bir şey mi gördün?
Hayır.
Sütyensiz mi geldim?
Ne?
Ne ne?
Ne?
Ne ne?
Bana ilk defa korku bölümü mü çekeceksin? Hadi bakalım.
Hiç beklemiyordum, bir moralim bozuldu. Ya bana takma onu ne olur ya. Oğlum sana bu gücü kim veriyor anlamadım ben. Sana bu yetki kim veriyor?
Korkumdan ağladım.
Saygımdan biraz da seni unutmaya kıyamadım.
Sen ne oluyor ya korku bölümü? Seninle biz daha önce korku bölümü çektik mi?
Hiç.
Sıfır.
Ya çektik de ben Atıldım ya.
korkmadım. Ben seni niye alıyorum korku bölümlerine?
Korkmuyorsun diye.
Evet.
Şimdi korkacak mıyım?
Hayır. Bugünkü bölümümüz birazcık daha farklı bir bölüm. Normal bir korku bölümü olmayacak abi. O yüzden ışıklarımı geri açacağım.
Hay Allah ya. Bak yine korku bölümü çekmedim bana.
Bugün sizinle IMDb'de puanı en düşük olan yerli korku filmlerinden sahneler izleyerek yorumlayacağız.
Aa, severim.
Çok iyi bu film. Bu biraz literat bölüm gibi oldu şimdi düşününce.
Aha.
Çünkü ben biliyorsun bir...
Nesin abi sen? Söyle.
Bu kelimenin ismini de unutmam, bir de böyle bir şey diyecekken sinefilim diyecektim ama unuttum şeyi. O yüzden doğru kişiye doğru bölümü izletiyorsun.
İlk olarak Kitab-ı Cin.
Zaten cin olması lazım yani.
Evet.
Dabbetül arzdır.
Mesela. Melina? Siz yer değiştirin ya.
Cin deresi.
Siz yer değiştirsenize.
Gel cin deresi.
Niye?
Sen daha yakına izle. İttir. İttir. Çok masayı da şey yapmadan.
Ay öğrenim ya.
Kardeşim.
Ay gözlerini yerim ya.
Canım kardeşim ya.
ay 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 ay.
Kardeş gibi kardeş.
Arkadaşlar buraya bakmanız gerekiyor. Galiba burada gizli bir bölme var.
Çok iyi ya. Mükemmel yani.
Gençler ne yapıyorsunuz?
Üzerindeki şekli çözemiyorum. Çok eski bir şeye benziyor.
Kitabül Mevt.
O ne demek?
Ölüm kitabı.
Ya bırakın böyle saçmalıkları.
İçinde ne yazıyor acaba?
Ya Rabbu Zalami.
Bu cringe bölüm oldu ama.
Gaze ve Bijişek. Ey karanlıkların efendisi.
Ne?
Uyan ve ordunu kur.
Ordunu kur.
Ey karanlıkların efendisi mi? O kim?
Oo, görsel efektler falan.
Bir şey elimi yaktı.
Bırakın şunu. Bakın ne aldım.
Adamsın moruk.
Burada bir durdurmak istiyorum.
Bu bilerek yapılmış bence bu arada. Troll.
Nasıl yani?
Bence de bu normal değil yani.
Bu net. Adamsın moruk. Hani sıfır mimik ve dümdüz cümle.
Aha.
Bu bilerek yapılmış abi. Troll bir şey bence.
Bırakın şunu. Bakın ne aldım.
Adamsın moruk.
<laughs>
Lanet iblis! Defol!
Heh. Heh. Böyle sahneler belki kült olabilir, anladın mı? Yani ileride dalga geçmek için dünyayı kutlanan bir...
Bu nasıl bir şey?
Her şey o kitap yüzünden oldu.
Hangi kitap?
Duvarda bulduğumuz kitap.
O kitabı okudunuz mu?
Evet.
Kalkın eve gidiyoruz.
Ben o eve gidip olayı yerinde incelemeliyim.
Aa bak ortam değişikmiş.
Bu ne oğlum?
Ya cin, kimlerdensin sen? Ne istiyorsun bu gençlerden? Ya cin, kimlerdensin?
Bu tam şey gibi kanka. Hani sanki bu filmi yapanların bir inşaat şirketi var. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Fazladan da kum alınmış yani, ne yapayım? <laughs> Neyse.
Kimlerdensin?
Burası fena değil de. Şey çok fena.
Burası nasıl fena değil? Bu ne abi ya?
Fena değil hocam. Öbür şeye göre, moruk falana göre burası daha iyi yani.
Hoşuna giden kısımlar neydi mesela şu an? Abi şunu iyi yapmışlar.
Şey iyi, sanat yönetmenliğiydi. O kitabı çok iyi tasarlamışlar bence. Kitap çok güzeldi. <laughs> Aklıma başka bir şey gelmiyor. <laughs>
Bir çocuk görse, tamam mı? Korkacağı varsa da bu sahneyi görünce korkmaz. Yani her şey kötü ya. Oyunculuğu kötü, senaryosu kötü, CGI'yi kötü.
Oyunculuk dışında efekt mefekt bence fena değil ya bu arada. Oyunculuk çok kötü. Ne olmuş abi?
Burada bir şey yok ki.
Animasyonlu korku filmi işte. Oyunculuk çok kötü.
Evet, az öncekiler berbattı ama.
Onun dışında her şey güzel diyorsunuz.
Oyunculuk çok kötü.
Oyunculuk çok kötü. Evet.
Ama onun dışında işte o an böyle vurduğu an oradan böyle cin çıkarmış gibi efekt falan bence fena değil yani.
3D dünyaya giriyor falan filan ya.
Evet.
O falan da aslında güzeldi ama işte ne bileyim. Oradaki mesela herif böyle işaret ediyor. Eli böyle heykel gibi kalıyor sonra falan.
Evet, kıpırdamıyor falan.
Evet, bir de ben animasyoncuyum yani. Ona biraz hareket vermek o kadar zor değil gerçekten. Hani ama işte bütçe düşük olunca bu kadar oluyor abi. Ne yapsın çocuklar şimdi?
Dünyanın en korkunç, yani korkunç filmlerin korkulu olan tek şeyi izleyenin hayal gücüdür. Yani o canavar
Bir de abi gerginlik ya.
Evet, aynen öyle.
Yani birden bir şey olmamalı. Yavaş yavaş.
Evet. En gergin zamanlar odur abi.
Böyle bir ses duyacak. Evet.
Canavarı görmeyeceksin. Canavarı gördüğünde zaten korku filmi bitiyor genellikle. Korku filmi aksiyon filmine dönüyor.
Şimdi bununla da abi kitabı cinmiş. Terk edilmiş bir evde eski bir kitap bulan bir grup üniversite öğrencisi yanlışlıkla bir iblis ordusunu uyandırıyorlarmış. IMDb puanı 2.4.
Hak etmiyor bence. 2.4 çok fazla olmuş.
Abart ya. 2.4 çok düşük oğlum.
Kanka biz bundan daha iyi korku filmi çekeriz.
Çekelim mi lan?
Çekelim.
Şey konu başlığı
Kanka bugünkü tepkin çok değişik. Arkada böyle bum diyor müzik. Bak bir tane kitap buldum internetten ama adam bir kişi bir tane satıyordu zaten. Bum falan. <laughs>
Biz de böyle alemlere gideceğiz mi?
Alemler nedir? Ha şey mi?
<laughs> O anlamda.
<laughs> Pardon.
Bir anda dans ediyoruz.
Adam kapatıp böyle o diyor içeride. Orada pavyonmuş değil mi? <laughs> Karar çekince.
İkinci filmimiz Cin Baskını.
Hadi bakalım.
Ne cinmiş be kardeşim.
Ama abicim ne olsun istiyorsun?
Gerçekten ya. Siz de indir cindir üç harflidir ya.
Korkulacak bir şey kalmadı. Cin değil abi. İnsanın al kendisini çek yarım saat. Al sana korku filmi.
Al sana
Çok doğru. Mesela kim? Evet.
Korku filmi gibi bir şey.
Ya mesela niye böyle yürüme? Hani yavaş yürü.
Wow, dumanlar falan. Aha yürüyeceğim. Aren sen de bir de böyle yürüyorsun arada.
Michael Jackson'ın Thriller.
Aren de arada öyle yürüyor.
Değil mi?
Böyle yürüyor arada böyle.
Bu arada bu sisi yapmak falan kolay değil mesela. Harbiden gerçekten kolay değil yani. Bu sisi abi kameralar görmüyor çünkü kolay kolay, tamam mı?
Öyle mi?
Bayağı hayvan kadar sis oluşturman gerekiyor.
E tam sis makinesi bizde bile var ya sis makinesi.
O da kolay bir şey değil. İşte ama işte bu kadar iyi olmuyor işte, onu diyorum. El ile yolunu buluyor. Sen görüyorsun burada ama.
Göz gözü görmüyor yani
Evet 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 aynen. Mesela bunu iyi çözmüşler. Helal olsun. Nasıl yapmışlar bilmiyorum ama. O gerginliği veriyor. Bak yine bu jump cut'lar. Ne gerek var ya? Yürüsün yukarı abi. Neden o efektler yani? Ne gerek var buna yani? Güzeldi. Güzeldi mesela.
Şey çok hoşuma gitti ya. Hani mirket gibi gezmeleri çok hoşuma. Cin gibi değiller de. <laughs> Bir dakika.
Ne demişler ya?
Bu kız aynada kendini gördü.
Onu gördü sonra uyudu.
Onu gördü ve hayatına devam etti.
Evet.
Aa ne kadar normaldi.
Ulan ne var biz senin de 10. yıl bölümünü çekerken sen de dedin. Benim evimde cin var dedin.
Cinlendik mi acaba bu banyodaki ışık?
Banyodaki ışık mı?
Yanıp yanıp sönüyor da.
He, bu evde cin de olabilir ya. Ya evde oluyor oğlum öyle şeyler. Böyle mesela çok inanılmaz kavga anlarında bütün ev elektriğin voltajı falan düştü oluyor. Yani kapanıyor geliyor falan böyle.
Hep elektrikle ilgili mi?
Hep elektrikle ilgili değil. Bazen böyle çok kavga ettiğimde şey yaptığımda çok fazla hamam böceği çıkıyor. O gün sabahı böyle yerde şey oluyor. Ya da işte mesela yukarıda tavan akıyor böyle atıyorum mesela. Tuhaf bir yani bulamıyoruz. Hani 3 tane tesisatçı çağırdım. Böyle tuhaf tuhaf şeyler var ya.
Ali abi. Ali abi.
Işık efekti çok iyi.
Işık efekti güzel.
O ne ya?
Yeri kolonya.
<laughs> Yere resmen kolonya dökmüşler.
Aha.
O arada itiyor, o arada itiyor.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Hiçbir şey yapmaması çok iyi.
Aynen, bu fena değil değil mi artık ya?
Manyak.
Makyaj korkunç bence.
Korkunç derken?
İğrenç yani.
Yani bence korkutucu bir makyaj ya.
Evet, bu da böyleydi. 2.1 puanı var. Cin baskını okul arkadaşı Zinet'in başarısı kıskanan Alev'in ona karşı farklı büyüler kullanmasıyla meydana gelen olayları konu alıyor imiş.
Bu arada nineler öyle... Konuşamam. Nineler öyle yürümese çok da kötü değil yani, anladın mı o sahnede?
Biraz daha yavaş.
Yürümeleri falan, elleri melleri çok kötü yani. Çok kötü hocam, o ne ya?
Bak bir şey diyeyim mi? Mesela dünyanın en korkunç sahnesini sana yani daha korkunç olsun istiyorsalardı bu sahneleri şunu yapmalardı. Kapkaranlık bir şeye bakacak bizim karakterimiz. Kapkaranlık o da böyle şey olacak. Kendisi şey olacak. O da olacak, kendisi olacak. O içeriden o suratlar yani karanlığın içinde olup da yine orada olacaklar. Seyirci görürse görecek. Anladın mı hani demek istediğim? Ve hani o detaylı o işte o sen en korkuncunu o zaman hayal ediyorsun seyirci olarak. Ama onun dışında böyle direkt beyaz suratla şurada çizgi tık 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 dikiş. Ne alaka nasıl diyor. Cinler niye dikiş atmış ya bir de pastel boyayla.
Senin korku filmi deneyimin?
Ya ben galiba yönetmen olmak istiyordum da ailem salmadı yani. <laughs> Öyle bir noktadayım şu anda.
Ya şu evet bu biraz değil yani bu.
Yani tavşan hareketi gibi olmuş. İlkokul şeyinde gibi.
Ben mesela şey var, kolsuz yaparım böyle. Bir de bir mekanizma kurarım sanki uçuyormuş havası versin böyle çıksın diye.
Teletubbies falan gibi Evet, çok tatlı yürüyorlar yani.
Teletubbies gibi aynen. Onlar gibi gidiyor.
Bir de bu kadar da göstermene gerek yok böyle kötü karakterleri. Biraz böyle gizemli olsun anladın mı? Biraz yüzünü gösterme falan yani.
E peki bu cinlerin olayı ne? Hani şey mi yani böyle onun böyle...
Bunlar cin mi bilmiyorum.
Psikolojisini yıldırıp bağışıklık sistemini düşürüp içine mi giriyorlar atıyorum öyle mi? Annabelle'de öyleydi ya şey senin psikolojini bozuyorlardı ondan sonra içine giriyorlardı falan öyle bir şey vardı. Benim de psikolojim bozuk mesela hani. Hala giren çıkan yok yani anladın mı? <laughs> Korkmuyorum diye acaba anladın.
Kulyas Lanetin Bedeli isimli filme geçiyoruz. IMDb puanı 3.4.
Yükselme var.
Bak bir gelişme bakalım nasıl bir şey gelecek.
Defne! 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 Arkadaşımızı arıyoruz da biz.
Şurada çamaşır yıkayan bir kadın var. Hadi gidip ona soralım.
Çamaşır mı? Bu saatte.
Arkadaşımızı arıyoruz da biz.
Çamaşırın önce close-up'ını gösterip sonra... <laughs> Teyze çok tatlıydı. Hay Allah. <laughs> Unuttular oradaki şeyi.
Suratını kapattı.
Harbi mi?
<laughs> Evet.
Bruce? Ay ne oldu sana?
<laughs> Oğlum bunlar dandik filmler, dandik. Bunlardan korkmuyoruz.
Oğlum her yer aydınlık, niye fener kullanıyorsun? Ben onu anlamadım ki.
Burada da elektrik yok.
Yapma ya.
Elektrik yoksa bu ışık ne alaka?
Abi oyunculuk çok kötü.
Aha.
Oyuncak bebeğin içindeki damarlar.
Görkem! Görkem sen misin Görkem?
Görkem zombi olmuş abi.
Görkem zombi olmuş. Evet, bu filmde bu şekilde idi.
Tamam, bu çok cringe o kadar. Başta biraz şeydi de bu bence
Bunu beğendiniz.
Ben okeyim ya.
Normal bir korku filmi.
Bu.
<laughs> Yani ya oyunculuktan bahsetmiyorum.
Bu arada oyunculuğa ben bir şey demem bunda.
İki filmdeki en iyisi bu.
Evet.
Bu kadar yani ya abi işte. Ya ben bir şey diyeceğim. Yani bunlar ama uğraşılmış, yapılmış işler. Tabii ki böyle hani saygısızlık etmek istemem de. Ama işte bu kötü işi yapıp da hani koyanları anlamıyorum yani. İş bitsin de gidelim diye kafasında.
Ama ne yapacak abi? Çekmişler artık. Sonucunu finalini izliyorlar. Kötü. Yayınlamasınlar mı artık?
Evet.
Mecbur.
Hiç fena değil.
Beğendim.
Ya ilk iki film o kadar kötüydü ki kanka. Hani bunu bu onların yanında 10 puan.
evet, amatör gibiydi bu arada.
Evet abi, hani baya kendi arkadaşlar kendi aralarında böyle iPhone'la çekmiş gibi yani Neredeyse.
evet.
Moralim bozuldu. Ben böyle dandik filmleri seviyorum derken bu tarz filmlerden bahsetmiyordum. Bunlar gerçekten hani çok çok dandik. İşte teyzeyi gösteriyor. Teyze bir kilometre ötede önce böyle yıkayan... Sonra orada yıkayan bir teyze var. Yani böyle...
Bir öncekinin adı Kulyas'tı. Bunun adı da Mihrez.
Ha, kardeş
Bu isimler...
<laughs> Kulyas ile Mihrez.
Kardeş şeytanlar.
Bunun da IMDb puanı 3.1.
O zaman bu iyi bir şeydir ha.
Bakalım.
Sana söyleyeyim.
Şafak. Hemen aç ışıkları lan.
Benimle alakası yok, elektrikler gitti.
Sibel açsana şu ışığı.
Oha, oha.
Abi sen şu an biraz gerildin mi?
Oğlum biraz gerildim ve hiç fena değil.
Güzel oğlum bu, diğerlerine göre en azından korkunç.
Abi şu ağzını bir kapatabileceğim mi rica etsem yani.
Bu ışık biraz... <laughs>
<laughs> Deminden beri ağzın açık ya.
Şu ışık sıkıntı. Korku filmde bu aydınlık ne ya?
Değil mi? Daha karanlık olan.
Biraz daha karanlık olabilir.
Bravo bu arada, bence de doğru bir tespit.
Bu ne şimdi? Bir de üstü aynı renk.
Oh no. Hayır. Sen de mi? Oh hayır.
Güzel. Efektler mükemmel bence bu arada. Yani
O efekt kötüydü. Diğerleri iyiydi. Böyle bu kadar uçmaya gerek yok ya.
Evet abi, canavar manavar ne gerek var değil mi o canavara bilmem ne.
Gerek yok. Onu oraya koyuyorsan çok iyi yapman lazım. Gerek yok. Onu yapma yani.
Ne bileyim korkuyorsun. Ama yani ışıklar bilmem neler bence çok sahte ya.
Efektler nasıldı?
Efektler iyiydi. O damarlar kadının otururken yamulması falan, gözlerine şey olması, damarlaşıp kaybolması bence okeydi oraya kadar.
Ağza evet. Ha.
Ama dediğim gibi ışıklandırmalar vasat.
Bence o kadar kötü değil. Ya sen bak ilk ikisi o kadar kötüydü ki. Yani çıtayı böyle yerle bir etti zaten.
Evet.
Şu an ne göstersen onlardan daha iyi olacak gibi hissediyorum.
Daha iyi diyeceksin. Evet.
Bu hoşuma, bu film belki izleyebilirdim.
Öyle mi?
Evet, böyle bir şey vardı yani. Böyle bir, çünkü biraz eğlenceliydi.
Evet.
Bir de bazı şeyler güzeldi. Ve böyle bir sürü böyle şey oluyor ya, kız orada böyle kala kalıyor falan. Bir hoşuma gitti bir şeyler.
Tam efekt kullanarak ortaya karışık bir şeyler yapmışlar. Yani millet belki hani ondan korkmazsa şundan korkar, şu efektten korkmaz.
Hı.
Ya şöyle yapmışlar. Bir efekt paketi satın almışlar.
Tamam aldım.
Onlu.
<laughs> Aldım.
Yok damar, yok boyun kırılması, surata kafa patlaması, göz çıkması.
Ha. Ha.
Bunu almışlar.
Onlu paketi tek sahnede kullanalım demiş.
Hepsini... Aynen. Hani artık orada bir climax yaratalım. Ama artık burada korkmazsa falan filan.
Ha. Peki sen korktun, hangisinden korktun onlu paketin içindeki o şeylerden?
Hiçbir şeyden korkmadım abi.
Ağza mesela şey çıktı, böcekler falan. Burada da abi genç bir kızın doğum gününde arkadaşlarıyla cin çağırmasıyla cin musallatı. Klasik konulardan bir tanesi zaten, anladık yani ama.
çok iyi, çok iyi. Yani bir kere de insan çağırsın cinler, biz gidelim. <laughs> Yeter yani, hep sürekli.
Hep onlar geliyor, hep onlar geliyor.
Aynen, bir doğum gününde de biz git istişare diyecektim ya. Neydi doğrusu? İştirak.
İştirak, bravo. Çok güzel kullandın bu.
Hadi.
Tam yerinde kullandın, helal olsun. Arkadaşlar son olarak Azap filmine geçiyoruz. 2015 yapımı, 4.9 puanı var. Oğlum ne gülüyorsun? Gayet korkunç.
Kanka bir şey diyeceğim. Dolabın üstünde olmasaydı korkunçtu.
Bu birazcık şey gibi, arkadaşlara şaka yapmaya çalışan arkadaş gibi.
Be! <laughs> Falan.
<laughs> Bu mesela korkutmadı yani.
Bunu bizim Orhan da yapar yani bir eve gittiğimizde falan.
Evet abi.
Ay mesela ay anasını.
Nasıl?
Mesela bu bence çok iyi bir konsept, okulda, boş bir okulda olması, öğrenci sesleri falan. Ama sen neden burada duruyorsun ki? Gitsene buradan.
Bu ne?
Ya bunu ben yapmayı çok istiyorum ya.
Ne?
Melina şöyle şey yapsana.
Hayır yapmayacağım.
30 saniye. Efektli yapacağız.
Yapmayacağım. Aren yapsın ya.
Efektli yapacağız. Aren çok yapacakmış gibi durmuyor.
Yapsın, ben yapmam.
30 son 25 saniye. Yani boyun kaslarını şu an o kadar iyi geliştiriyorsun ki. Tamam.
Oha.
Tamam abi.
Gitti gitti.
Bunu böyle koyalım ya. Bence efektsiz bu halde daha güzel olur.
Bizim Türk korku filmlerinde çok fazla kullanılıyor. Çok fazla korku unsuru arka arkaya kullanılıyor. Çocuklar kafası sallıyor, yukarıdan bir anda şeyler, örümcekler gidiyor. Oradan bir tane cin çıkıyor, orada duvara çarpıyor falan. Hani bir yavaş ya, bir sakin olun. Hani ara ara korkut yani.
Evet.
Ya da ger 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 sonra pat diye korkut.
En iyisi o bu arada, evet.
Yani bazı şeyler çok güzel de bazı şeyler de bir kötü yani.
Mesela bu nasıl?
Stop motion falan yani.
Bak arkadaki şeyler falan da hızlı hareket ediyor.
Hızlandırmışlar canım.
Evet.
Büyükler çok yavaş.
Ama sadece onu hızlandırmaları gerekiyor. Arkadaki şeyin hızı sağlanmaması gerekiyor.
Evet.
Alevlerin hızlı gitmemesi lazım yani.
Bunu bir insan yapıyor ve bir insan bunu yapabiliyor. Bunu biliyoruz. Eğer şey olsaydı atıyorum. Bunu bir şeye bağlasalardı. Mesela insan bedenine alışamamış atıyorum ne bileyim sağ kolu tam elle geçirememiş. Sol kolla böyle bir destek alıyor falan atıyorum. Böyle bir şey olsaydı anlardım ama normal hani yürü lan o zaman ya bütün vücudunu bu kadar iyi kullanıyorsan hani ayağını yavaşça şey yaparak bilmem ne. O zaman kalk yürü yani anladın mı? Ne bu tribe? Suratında makyaj bile yok zaten.
Bu ne böyle karı şey gibi, örümcek bacağı gibi.
Abi hayır şöyle paranormal bir yürüyüş olması lazım.
Şey vardı Japon.
Bu yerde sürünüyor zaten. Bunun içine
Ama ayaklarını şey yapıyor.
Onu sadece hızlandırmışlar, bir şey değil ki bu yani.
hızlandırmış sadece abi. O ters ters yapacaksın ki o zaman diyeceksin ki anormal bir şekilde yürüyor.
O da çok korkunç ya.
O asıl korkunç o olur işte. İşte kemikleri kırılıp böyle ters dönüyor.
Ha.
Kart kurt diye ses çıkaracaksın. Efekt yapacaksın.
Sen kollarını mı gösteriyorsun abi bu vesileyle?
Hayır da o gözüküyor zaten ben.
Ha. <laughs> Senin yaptığın artı bir şey.
Öyle yapacaksın ama yani.
Anladım anladım. Evet, son bir dakikamız kaldığı için biraz hızlı bitireceğiz arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.
Ne bu kadar mı?
Evet.
Hayır.
Ne?
Ne yaptın?
Ne oldu?
Bay bay bile demedim.
De. Bir dakika kaldı. SD kart bitiyor.
Ha tamam okey. Hızlı görüşürüz bay bay.
<laughs> Tamam. Öp Melina abini. Oo, çok mu severmiş de mis kokulu abim işte bizim de.
Oh benim. Oh mis kokuyor benim abim.
Arkadaşları doğum gününü kutlamamış mı bunun?